Herkese merhaba, ben Fatma.
Ben de Yiğit.
Bugün geçmişten bahsedeceğiz.
Ne geçmişe?
Ee, Chris Gardner'ın geçmişi. Birçoğumuz onu Umudunu Kaybetme filmiyle tanımış olabilir.
Evet.
<laughs> Ee, o yüzden işte bu geçmişten ilham alma e, konum konseptimizde ilk olarak Chris Gardner'dan bahsetmek istedim ben.
Kendisini çok severim ben. Hayat hikayesi çok cezbedici.
Hı hı. Hı hı. Evet. Filmi filmini izledim. Sırf bu podcast'ı çekeceğiz diye. <laughs> Ve böyle sonunda böyle mutlu sona ermesini de bekledim. Yani onu izlemeyi bekledim. Evet, mutlu son olmuş hayatında. Başarılar elde etmiş.
Hı hı.
İşte yazmışlar oraya yedi sene içinde kendi danışmanlık şirketini falan kurmuş. Ama onu görmek de istedim. O işte sokaklarda yaşarken işte beşe kadar sıraya dizilmek için koştururken şimdi nasıl bir yerde yaşıyor, nasıl bir hayatı var, çocuğuna neler imkanlar sunabildi, onları da görebilmek istedim. O yüzden film bu yüzden bence bir eksikti benim için. Tabii ben
Bence mütevazı bir yaşam vardır yine.
ha, bilemeyeceğim. Ya illaki vardır.
Öyle bir adam değil çünkü.
Evet, öyle bir adam değil. İllaki öyledir ama çocuğuna ne imkanlar sunabildi? Çocuğu ne oldu mesela? Çocuğunun mesleğini aşırı merak ediyorum.
İkincisi gelir mi?
Ha?
İkincisi gelir mi sence uzun bir yıl sonra?
Filmin mi?
Hı hı.
Yok, gelmez. İkincisinde neyi anlatacak ki artık?
Devamını.
Büyük ihtimalle gelmez.
Oğlunu anlatabilir. Oğlu bir şey yapmışsa o anlatabilir.
Yok. Ha, bilmiyorum. Çünkü filmde şey, oğluyla bir basket maçları vardı. Oğlu basketbol oynamak istiyordu ve hani tamam bunu hobi olarak yap ama bunun üzerinde çok durma diyordu Chris Gardner. Oğlu da üzülüyordu tabii. beş yaşında altı yaşında çocuk. Ondan sonra gördü onun halini ve sonra dedi ki işte birileri sana bir şey yapma demesine izin verme dedi. Bu ben olsam değil. Yani orada anladım ki evet, mükemmel imkanlar sağlamış olabilir oğluna yani.
Bence de.
Tamam. Çok böyle şeyden başladık. Sonundan başladık. Biz gelelim Chris Gardner kimdir? Ve nasıl umut aşılamış bizlere? Chris Gardner işte iş adamı, yatırımcı, şu an motivasyon konuşmacısı olarak tanıdığımız biri. Ancak ne yazık ki onun hayatı buralara gelmeden önce daha zorlayıcıydı. Şimdi şunu sormak istiyorum. Ben buraya Chris Gardner'ın hayatını yazdım ve bazı yerlerde de sorular yazdım. Ki bunlar üzerinde de konuşalım diye. Sadece böyle hayat hikayesini anlatıp geçmeyelim diye.
Hı hı.
Bu konseptimizde, geçmişten ilham aldığımız bu konseptte hep şundan bahsedeceğiz. Zorlayıcı bir hayat hikayesinden bahsedeceğiz. Yani bu kişileri tetikleyen bir şey miydi acaba?
Yani hiç kimse bu kadar zorlayıcı bir hayatı yaşamasa bile buralara gelmiş midir? Bulabilir miyiz veya bu konsepti?
Babadan varsa bence gelmiştir. Ama hiç yoktan direkt kendi emekleriyle gelen insan birçok kez görüyorum yani.
Hı hı. Zorluklarla yaş- geliyor buralara.
Hı hı. Türkiye'de bunun en zor olan kısmı zaten. <laughs>
<laughs> Yani hı hı.
Orası easy. Burası expert böyle.
Peki yani birçok kişi aslında bu zorlayıcı şeyleri yaşıyor. Bu insanların e, bu zorlukları aşıp başarılar elde etmesindeki sağlayıcı ne sence?
Devamlılık.
Hmm, doğru. Devamlılık, azim, hırs ve bir şeylerin tetikleyicisi.
Hırs.
Bence işte Chris Gardner'ı tetikleyen şey de oğluydu.
Yani ailesiyle genel olarak.
Evet.
Ailesiyle güzel bir yaşam yaşamak.
Hı hı. Evet.
Onlara sunmak da.
Hı hı.
Ama eşi ne yaptı? Terk etti.
Dur, oralara geleceğiz. <laughs>
Oğluyla bir başına kaldı.
Evet, ne yazık ki. Ee, Chris Gardner seksenli yıllarda oğlu ile birlikte sokaklarda yaşamaktaydı. Gardner babasını hiç tanımamıştı. Annesi ve üvey babasıyla büyümüştü. Aslında işte bu geçmişte yaşanılan olumsuzluklar onu bu hale getirmiş birazcık da. Mesela evet, karısı mesela çocuğunu alıp gitmek istiyor. Gardner koşturarak çocuğunu karısından almaya çalışıyor. Aslında çocuğunu annesinden almaya çalışıyor. Onu benden alamazsın diyor. Onu benden alma diyor. Ve aslında karısı da bence bunun rahatlığıyla çocuğu bırakıp gidiyor. New York'a gidiyor sonrasında karısı.
Evet. Sonrasında New York'a gidiyordu. Ablasının yanına mı gidiyordu?
Evet evet, e, eniştesi bir lokanta mı ne açmış, orada iş vereceklermiş. Sonrasında onunla ne oldu mesela? Boşandıklarını filmde görmedik ama boşanmışlardır herhalde, hiç araştırmadım da.
Yani boşanmayı bile tenezzül etmemiş zaten kadın.
<laughs> Yani sadece şunu okudum bir haberde. Ee, işte karısını kanserden kaybettikten sonra motivasyon konuşmacısı olmaya karar veriyor. Yani sadece kariyer değişikliğinde yani bir daha mı evlendi veya o, o karısıyla barıştılar mı bilmiyorum. Filmde de bahset.
Barışmış olabilirler bence.
Hmm, çocuk için büyük ihtimal artık.
Evet.
Bilmiyorum. Ee, evet.
İkisi de zor zamanlardan geçti çünkü.
Ee, üvey babası alkolik bir adamdı ve bir gün annesi üvey babasını öldürmeye teşebbüs ettiğinden dolayı çocuk esirgeme kurumuna gönderildi. Çocuk yıllarından başlayan zorluklar ile mücadele eden Chris Gardner'a ilham veren şey annesinin inanırsan istediğin her şeyi başarabilirsin sözüdür. İşte çocuğuna orada bu topla çok ilgilenme dedikten sonra kimse sana bir şey yapma, yapma demesine izin verme cümlesinde işte buradan geliyor bence.
Bence de.
İnanırsan istediğin her şeyi başarabilir misin peki? Ya sadece inanmak yeter mi?
Yetmez.
Üzerinde çalışmak da gerekir.
Hayal kurup sadece o düşte yaşamak gibi bir şey olur bu.
Evet.
Çalışmak gerekiyor.
Evet. Filmlerde de hatırlayacağımız gibi Gardner daha sonrası Gardner sanırsam önce asker orduda çalışıyor ve sonra gazi oluyor. Daha sonrasında işte San Francisco'ya geliyor ve tüm ser, biriktirdiği bütün mal varlığını medikal cihazlara yatırıyor. Ve medikal cihazlarla aslında hani içinde hep bir şey varmış, iş adamı olma, yani kendi işini kurma, iş adamı olma, yatırım yapma şeyleri varmış. Ancak ne yazık ki o dönemde doktorlar medikal cihazlara sıcak bakmamış. Bundan kaynaklı olarak da o medikal cihazlar birazcık elinde patlamış. Ee, <clears throat> yine bir gün medikal cihaz satmaya çalışırken kırmızı bir Ferrari hayatını değiştirmiş Chris Gardner'ın. Arabanın sahibi Bob Bridge e, bu arabayı nasıl aldın diye soruyor ve Gardner'a e, borsa ile ilgilenmesi konusunda teşvik ediyor. Yani borsayla ilk tanıştıran kişi Bob Bridge. Ancak e, Gardner işte borsayla ilgilenmeye başlıyor. Bir şirkette zar zor ayarlayabildiği o staj. O stajı zar zor ayarlaması da o kadar ölümdü ki yani hani adamın hayat hikayesini okumadan filmi izlesem tansiyonu falan çıkardı büyük ihtimalle. Çok zorlayıcıydı. Kaç tane insan arasından. Ve şey çok iyi. O lafını da duymuştum böyle artık bir yerde görmüştüm. Görüşmeye gidiyor. Görüşmeden bir önceki gün hapis yatmış çünkü park cezalarını ödemediği için. Ve karakola götürülmeden önce de evde boya yapıyor. Üstü başı boya içinde hapis yatmış. Sabah çıkarıyorlar. Koşa koşa işte iş görüşmesine yetişiyor ve o halde. Hiçbir gömlek mömlek bir şey yok. Ve iş adamı diyor ki ona e, şimdi diyor bizi yer, kendi yerine koy diyor. Biri geldi işte e, gömleksiz bir adam geldi. Biz ona iş, sen ona iş verir misin diyor. <laughs> Chris Gardner da diyor ki yani iş alsa diyor. Ya biz o adama iş versek diyor. E, sen ne düşünürsün diyor. Yani gömlek dahi giymeden e, her yerinde boyalı bir adam geliyor. Sen ne düşünürsün biz bu adama iş versek diyor. O da diyor ki pantolonu cezbediciymiş demek ki derdim diyor. Orada kazanıyor işte. Aslında e, kazanmasındaki şey faktör
Bakış açısı.
bakış açısı çok geniş. <laughs> Yani benim aklıma gelmez mesela pantolonu da şöyleydi demek.
Onun için işe alıyor aslında.
Evet, onun için aslında işe alıyor ama oradan da az, üzücü bir şekilde ayrılıyor. Çünkü Garibim Chris Gardner da stajyerlere para verileceğini zannediyor. <laughs> Ama e, yani ücretsiz bir program. Hatta programın sonunda da kalacağı kesin değil. Yani altı ay boyunca bir programda çalışacaksın, çabalayacaksın, bir şirket için e, varını yorunu vereceksin. Şirkete müşteriler getireceksin ama belki de altı ayın sonunda o işi kazanamayacaksın, alamayacaksın. Ve o altı ay içerisinde de para kazanamayacaksın.
Çok kötü bir durum.
Çok kötü bir durum. Ne yapacağını bilmiyor işte Chris Gardner. En sonunda ama kabul ediyor. Kabul etmese ne olurdu sence?
Medikal cihazlarını alırdı, satmaya devam ederdi.
Hı hı.
Bir süre.
Hı hı.
Sonra ne yapacağı meçhul.
Ama işte satamıyor da medikal cihazları.
Ama ama başka bir yolunu bulurdu yine.
Evet.
Öyle adamlar genelde başka bir yol bulur her zaman.
Ama o tabii
Giremediyse zorlardı o kapıyı da.
büyük ihtimalle. O kabul ediyor ve o altı ay zorlu altı ay başlıyor. Ee, bu staj yaptığı süre boyunca da e, borsa brokerliği dersleri alıyor. Ancak işte e, para kazanamadığı için e, eşi artık bunalıyor ve ben gidiyorum diyor. Önce çocuğunu alıp gidiyor. Chris Gardner peşlerinden gidiyor ve hayır çocuğu alıp alamazsın diyor. Çocuğumu benden alamazsın diyor. Daha sonra da e, eşi işte dediğimiz gibi New York'a kardeşinin yanına gidiyor.
Yolcu.
Bir daha da çocuğuyla iletişim kuruyor mu bilmiyorum artık. İşte sonrasında evin kirasını üç ay boyunca ödeyemedikleri için otelde kalıyor. Daha sonra otelin kira parasını ödeyemediği için oradan da çıkıyor ve e, saat beşe kadar isim yazdırılabilen, işte sokakta kalan insanların kalabildiği, yemek yiyebildiği bir kurum gibi bir şey varmış.
Belde evi.
Ha, evet. Ve koştura koştura işten çıkıp beşe kadar o sıraya giriyor. <laughs> Daha sonra da içeri giriyor. Ve orada yaşamaya başlıyorlar. Hatta bir gün o sırayı da e, kaçırıyorlar, giremiyorlar içeri ve otobüste kalıyorlar. Çocuğuyla birlikte, beş altı yaşındaki çocuğuyla birlikte. Yani dibi görmüş diyebilir miyiz? Ya daha da dibi yoktur artık.
En dibini görmüş zaten.
En dibini görmüş. Yani en dibinin görülmesi mi gerekir?
Kimi durumda evet bence görülmeli de.
Hı hı.
İleride unutmayasın diye bunları.
Evet. Ee, staj yaptığı şirkette altı ayın sonunda tam zaman çalışmaya başlıyor ve ben orada ağlıyorum artık. <laughs>
<laughs>
Adam da gözleri doluyor, ağlıyor hatta. Ben de böyle ağladım. Ay, sanki kendim başarılar elde etmişim gibi mutlu oldum. Ee, daha sonra tabii artık para kazanmaya başlıyor ve bir süre sonra e, kendi danışmanlık şirketini kuruyor. Burada benim kafamı karıştıran şey şu. Ee, seksenlerin başında bu zorlukları yaşıyor.
seksen yedide kendi şirketini kuruyor. Yani nereden baksan yedi sene içerisinde kendi şirketini kuruyor.
Hı hı.
Yani bu çok kısa bir süreçmiş gibi geldi bana.
Bence yeteri kadar bir süresi varmış yedi sene.
Hmm.
on bin saat kuralı var ya mesela.
Hı hı.
Bence onu tamamlamıştır da. yedi yıl içinde.
Hı hı. Ve daha sonra danışmanlık şirketi Chicago, New York ve San Francisco'da ofislerle büyüyor. Ee, ve herkese ilham olmak isteyen Gardner hayatını Umudunu Kaybetme isimli bir kitapta anlatıyor. iki bin altı yılında da işte bahsettiğimiz, e, film, e, yayınlanıyor. Şimdi ben Gardner'ın hayatını araştırırken kendi web sitesine de girdim, röportajlarını vesaire okudum. Ee, şöyle diyor aslında Gardner hayatından bahsederken. Karanlığa değil, ışığa doğru yürüdüm diyor. Bunu herkes yapamaz ama.
Yapamaz.
Yapamaz.
Herkesin psikolojisi ayrı.
Yaşadığı, evet, yaşadığı o süreçte herkes gidemez yani ışığa doğru.
Güzel bir şey yapmış ama. Kendini eğitmiş psikolojik olarak.
Evet. Ordu'da çalışmasından kaynaklı böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir.
Şimdi orduda ne olarak çalıştı bilmiyoruz da.
Bir de brokerların aldığı eğitimler zaten duygusal olmuyor.
Hı hı.
Duygusallığa yer yok.
Hı hı.
Tam kendine göre bir meslek seçmiş aslında.
Hı, doğru. Ee, kitabı hakkında ise şöyle diyor. O kitap hayatımın hikayesiydi ama ben onu her zaman bizim kitabımız olarak düşündüm. Yani bırakmak için her fırsatı olan ama bırakmayan herkesin. Sence o kitap senin kitabın mı?
Evet.
<laughs> Yani aslında hani bencillik de yapmamış diyebiliriz burada. Ben paramı kazandım tamam yeter dememiş. Birilerine ilham olmak istemiş, kitap yazmış, film çekmiş, motivasyon konuşmacısı oldu şu an. Yani sadece evet anneciğim, evet anneciğim Chris Gardner evet.
Ailemizin yeni üyesi Karamel.
<laughs> Çok küçük, çok küçük bir bebek olduğu için bu kadar miyavlayabiliyor.
Sesi geliyordur herhalde. <laughs> Bir aylık yok da.
Oo, evet.
<laughs> Sokaktan kurtardık.
Küçük prenses.
Çok pireliydi. Pirelerinden arındırdık. Şimdi de oyun vakti sürekli.
Ben arınmayacak diye çok korktum.
<laughs> Kurtardık en azından.
Oo, şekito. Ne?
<laughs> Merhaba da.
<laughs> Merhaba de.
Telefona basmayacağım. Miyav diyeceğim. <laughs> Hadi devam edelim biz.
Devam edelim. Ee, kendi web sitesini de şöyle bir okudum, hayat hikayesini orada hakkında şeklinde sayfasında yazmış. Açıkçası beni çökertmesi gereken ve başkalarını çökerten tüm döngüleri atlatıp aştıktan sonra seksenlerin başında küçük bir oğlumla çalışan, e, evsiz bir gazi olduğumda kendimi bir kez daha meydan okunurken buldum demiş. Yani aslında hani bir saniye kızım. Herkes düşürebilecek o şeyi bir savaş olarak algılamış. Bir işte e, meydan okuma olarak algılamış.
Hı hı.
Mentalini bu şekilde eğitmesi de bir başarı bence.
Bence de. Sonuç olarak kapitalizmin olduğu bir dünyada bu şekilde yaşayarak en fazla hayatta kalabilirsin.
Evet. Evet. Şey sahnesi çok komikti. Ya komik değil de yani vergiyle tanışması Chris Gardner'ın. <laughs> O kadar satıyor, satıyor, satıyor. Bu altı aylık staj döneminde medikal cihazları satıyor, satıyor. Bankasına para birik- birikiyor. Sonra bir anda vergi borcu ortaya çıkıyor ve devlet el koyuyor. Siz diyor benim param diyor koyamazsınız. Siz kimsiniz diyor devlet yani.
<laughs> Usulsüzlük yapmış orada. Ama o gibi bir durumda olsam ben de yani çıkışırdım devlete.
Ama bir şey söyleyeceğim. O zamanlar bilmiyorum vergi ödeme diye bir şey yok muydu acaba? Çünkü vergiyle gerçekten böyle ilk defa karşılaşmış gibiydi filmde.
Vardı. Amerika'da Amerika'da şöyle yıl sonu vergi veriliyor.
Ha.
Kazanıyorsun kazanıyorsun vergi vergisiz bir şekilde. Sen sonra atıyorum yetmiş bin dolar kazandın, otuz bin dolar devlete gibi sene sonunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Taksit taksit ödüyorsun onu.
Hı hı.
Bizim burada her zaman var. Bir de vergi dilimine bir daha giriyorsun. <laughs>
<laughs> Chris Gardner hayatında aldığı iki önemli karar olduğunu şu şekilde açıklıyor. E, hayatımda verdiğim ilk ve önemli karar çocuklarımın babalarının kim olduğunu her zaman bilecekleriydi. Çünkü aslında yani kendisi bilmediği için babasının kim olduğunu çocukları konusunda bu şekilde bir şeyi var. Hmm, kararı var, önemli şeyi var. Anneciğim. İsimleri, durumları, sosyal veya toplumsal koşulları bilmeden doğduğum her e, döngüyü kırmayı bilinçli olarak seçtim. Çocuk terk edilmesi, çocuk istismarı, alkolizm, aile içi şiddet, korku, yoksulluk ve okuma yazma bilmeme. Hayatımda verdiğim ikinci en önemli karar, hayatımda ne yaparsam yapayım dünya sınıfına girmekti. Bu karar beni Wall Street'te bir kariyere götürdü. Aslında finansal hizmetler sektöründe otuz yıl geçirdim ve dünyadaki hiçbir şeyle bir gününü bile değiştirmem. Ayrıca asla geri dönmem. Ha, anne, annemlerin dediği gibi çocuk partiden ne zaman ayrıl- ayrılacağını bilmelisin şeklinde web sitesine yazmış. Ya aslında burada aldığı kararların geçmişiyle alakalı olduğunu düşünüyorum ben.
Yani bence de yaşadıkları şeyler vesaire çok küçümsenebilecek, azımsanabilecek bir şey değil.
Hı hı. Evet. Hı hı. Ve Chris Gardner ileride yapmak istediklerini ise şu şekilde anlatıyor. Chris Gardner'ı yaratmaya yardımcı olmak istiyorum diyor. Hala. E, mesaj e, da aynı derecede basit. Eğer ben bunu yapabilirsem sen de şunu yapabilirsin. Yani adam aslında ilham vermek için doğmuş olabilir mi?
Olabilir.
<laughs> Sana bu cümle ilham verdi mi? Veya bu doğru mu? Yani ben bunu yapabilirsem sen de şunu yapabilir misin? Yani bu herkes için geçerli midir?
Yani bence herkes için geçerlidir bu. Bu adam bunu yapabildiyse sen de bunu yapabilirsin.
Yani. Chris Gardner'ın böyleymiş hayat hikayesi. Gerçekten zorluklarla dolu bir yolculuk ama sonu güzel bağlanmış, güzel bitmiş. Her şunu çok merak ediyorum. Her bu zorluk iyi mi bitmiş? Herkesin hayatında da böyle midir?
Herkesin hayatında tabii ki böyle değil. Ben kaç kere battım mesela.
Hı hı.
Üç kere falan battım ama pes etmedim.
Ama işte yani hayır, yani şunu diyorum. Belki yani sen daha hala yaşıyorsun. <laughs> Yaşamaya devam ediyorsun ve önünde ne olacağını bilemeyiz. Ama işte geçmişte bu ilham alacağımız insanlar kötü hayat yaşamışlar, yaşamışlar, yaşamışlar ve bu şekilde ölmüş biri var mıdır sence? Varsa bulamayız, bilemeyiz. Çünkü ünlenmemiştir büyük ihtimalle de. Yani her hayatta...
Bunu araştıralım. Bir dahaki konumuz da bu olsun.
Tamam.
Bence vardır.
Evet. Çünkü orada da işte büyük ihtimalle kişisel özellikler giriyor. Çalışmak, istikrarlı olmak, motivasyon tarzı diye düşünüyorum.
Evet.
O zaman bu haftayı da bu şekilde bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Chris Gardner e, ilham olmuştur size. E, yorumlara şunu yazın. E, hangi cümlesi, Chris Gardner'ın hangi cümlesi sizi motive etmiştir? İşte e, annesine cümlesi mi yoksa o son söylediğimiz cümle mi? E, siz yorumlara bunu yazın. Abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki haftaya gelecekten görüşmek üzere.
Günün hikayeleri, bugünün ve yarının
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
haberleri.
<laughs>
Fatma ve Yiğit'in sunumuyla yeni bir bakış açısı. Zamanda iz bırakanların hikayeleri. Bugünün ve yarının haberleri. Fatma ve Yiğit'in sunumuyla yeni bir bakış açısı. Zamanda iz bırakanların hikayeleri. Oh.